Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Tenda'nın model V300 olan modeminin kutu açılımını yapacağız. Daha sonra incelemesini yaparız. Zaten incelemesi için elektrik lazım. O da bende yok ne yazık ki. Şimdi gelelim kutu üzerindeki özelliklere gelelim. Daha sonra ürünü açacağız. Ürün nasıl görünüyor, nasıl yaparız, ne ederiz hepsini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Tenda 3 yıl birebir garanti sağlıyor. Tamam, eyvallah. VDSL 2 destekli. N300 Wi-Fi, VDSL, ADSL modem router yazıyor. VDSL 2'de desteği var. Buraya yazdığına göre arkadaşlar. Tenda'nın sitesinde en büyük reklamı şu arkadaşlar. Ben diyor ki şimşeklere karşı 6000 Watt'a kadar koruma sağlayabilirim. Modemlerin genelde yanma olayı şu. Şimşekten dolayı yani telemele çarpar marparsa direkt yakıyor modemleri. Ondan dolayıdır. 2 adet 5 dpi'lik anteni var. Şurada göründüğü üzere. Zaten VDSL2 30A ve 100 megabit'e kadar 4x daha hızlı internet sağlıyor falan filan, onu göreceğiz. Şu an ben 35 megabitlik bir internet kullanıyorum ama ne yazık ki indirme ve yükleme işlemleri benim için tamamıyla bir rezalet ne yazık ki. Şöyle diyebilirim, indirme maksimum 2 alabiliyorum. Yüklemede maksimum işte 500-400 o da hani öyle diyebilirim ne yazık ki. Umarım bu modem daha iyi olur benim için. Bir bakalım, ben modem almak zorunda kaldım. Niye kaldım? Şu var. Tüm mahallede internet var, bende yok. Müşterilerle yazıştım. En son modemin bozuk olabileceğine karar verdiler. Ben de mecburen arkadaşım sağ olsun destek çıktı. Bir modem aldık. Şimdi başka bir özellik var mı arkadaşlar? Bakalım. Şurada yine paket içeriği var arkadaşlar. Modem, hızlı başlangıç kılavuzu, internet kablosu, telefon kablosu, güç adaptör ve splitter çıkıyormuş. Windows 7, 10, 11, işte Mac'te falan filan, yani her yere çalışır arkadaşlar. <laughs> O konuda bir derdiniz olmasın. Buradaki özelliklere gelelim arkadaşlar. Türkçe kısmını ben biraz yakından okuyayım sizlere. Mükemmel kart bant hızı VDSL 2 30A profilini destekler. VDSL, ADSL 2, ADSL 2 Plus ve ADSL uyumludur diyor. Tamam, inşallah benimki de uyumlu olur benim hatta. Üstün Wi-Fi kapsamı 2x 5 dpi antenler, o bahsettiğim antenler arkadaşlar. Çeşitli bağlantılar VDSL, ADSL ve internet WAN bağlantı türlerini fiber veya kablo desteklermiş. Yüksek yıldırım korumasına kadar 6000 Watt'a kadar yıldırımdan koruma. Bizim kullandığımız model bu arkadaşlar ve 300 ve birkaç tane özel, yani tüm özellikleri aktif gözüküyor. Hatta içinde IPTV desteği de varmış. Kolay kurulum, VPS, 4K streaming de yapabilirmiş. Şimdi Bismillah deyip arkadaşlar ürünü açıyoruz. Bakalım bizi ne karşılayacak. Bu arada ürünü Amazon üzerinden arkadaşlar 800 liraya aldım. Ben aldıktan sonra 850 lira bir şey oldu galiba. Son fiyatı ben paylaşırım sizlerle. Evet, hemen içinden açar açmaz tüketicinin seçimlik hakları falan filan, galiba garanti ile ilgili bir kağıt çıktı. Kullanım kılavuzu çıktı. Bu arada versiyonu 56.114 arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şöyle bir hoş bir adaptörü çıktı. Bu da mı çıkıyor? Ha, bu da çıkıyor. Çift taraflı <laughs> güzel bir adaptör. En azından kablo bozulursa adaptörü çöpe atmayacağız. Çıkış şeyi arkadaşlar, çıkış voltajı 9 watt 1 amper. Onu da söylemiş olayım. Yani böyle bir adaptör lazım size. 9 watt 1 amperlik adaptörle modemimizi çalıştırabilirsiniz. Bir adet internet kablosu arkadaşlar. Telefon kablosu.
Telefon kablosu. İki tane telefon kablosu çıktı. Bir tane internet kablosu çıktı. Bir tane de splitter çıktı. Kutu içinde iki tane mi yazıyor? Ben onu yanlış mı okudum? Yo, doğru okumuşum ama kutudan iki tane telefon hattı çıktı arkadaşlar. Neyse. Kısmetimiz bu yönden iyi diyelim. Şansı ilk kez bize güldü. He. <laughs> Şimdi arkadaşlar modemi kutusundan çıkartıyoruz. Bu arada internet yani elektrik geldi diyelim. Daha sonraki videoda şu olur arkadaşlar, bunun kurulumu nasıl yapılır, nasıl edilir meselesine değinirim arkadaşlar. Ürün böyle arkadaşlar. Şurada bir tane de logosu mevcut. Power'ı burada, internet burada, Wi-Fi burada. Şunların ne olduğunu biliyorum. Bu da galiba indirme olduğu zaman yanıp sönüyor. Bunlara bakarız. Zaten bir DSL olur, bir internet olur. Antenler katlanabiliyor şöyle olduğu gibi, yer tasarruf etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Antenler açıldığı zaman ürün böyle gözüküyor. Şöyle masanıza ya da bir sehpası varsa rahatça bırakabilirsiniz. Duvara asma aparatları var. Duvara asabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle şu kısmı kapatıyorum arkadaşlar. MAC adresleri falan filan olduğu için. Duvara hem böyle asabilirsiniz hem şöyle, yani 3 yönlü şekilde duvara asma aparatı mevcut arkadaşlar. Şimdi geldik arka kısmına. Power butonu burada. Burada bir tane WPS tuşu, şurada bir tane reset tuşu var. Burada 1, 2, 3, 4 tane port çıkışı var arkadaşlar. DSL hattı da buraya giriyor. Yani dışarıdan gelen internet telefon kablosu da buraya giriyor. Buraya internetini sağlıyor. Üründe ne yazık ki şey yok. USB girişi yok. Bana lazım oluyor arada bir. En azından cihazlarımı falan şarja takıyordum düşük amperde. Yani hatırlarsanız <laughs> kanalı takip edenler varsa bilir. Hep diyorum ki işte akıllı saattir falandır filandır, modeme ya da televizyona takın diyorum. Ya da daha düşük amperli bir şeyiniz varsa ona takın diyorum. Ne yazık ki bu modeme geçtikten sonra modemden güç alamayacağım. USB gücünü alamayacağım. Olsun, o da bir eksi olarak haneye yazılabilir. Sıkıntı yok. Nasıl çalıştığına dair bir bilgi edinelim. Daha sonra videomuzu kapatalım. Geldiğine göre ben bilgisayarı açabilirim. Sizlere kurulumunu birlikte yapabiliriz. Acaba nelerle karşılaşıyoruz, nelerle karşılaşırız gibi bir sıkıntı varsa sıfırdan modem kurulumunu yapalım arkadaşlar. En azından bilmeyen arkadaşlar da varsa bir bilgi sahibi olmuş olur. Evet arkadaşlar, fişi taktım. Şimdi modemin gücünü de takıyorum arkadaşlar. Bismillah deyip basıyorum. Evet, şu anda bir tane power LED yanında zaten sadece <laughs> power LED var. Yani ürün açıl yandığı zaman arkadaşlar şöyle yeşil bir ışığı yanacak. Ürün çalıştığını buradan anlıyor olabileceksiniz. Ürünün şu aslında yükseltmeler olduğu için biraz böyle boynu bükük gibi duruyor. Şöyle eğimli duruyor. Onu da söylemiş olayım. Yani markanın görünümünde biraz belli oluyor <laughs> bakış açısına göre. Tenda V300'ün kutu açılımı da böyle olsun. Bir sonraki videomuz bunun kurulumu ile ilgili olacak. Modemi sıfırdan aldım. Nasıl kurabilirim? Merak ediyorsanız bir sonraki video için kanalı takip edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.